Merhabalar hocalarım. Sesim geliyor mu?
Evet hocam.
Evet. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Öncelikle kendimi takdim edeyim kısaca. Ben Ayşe Betül Tanrıverdi, sosyolog olarak çalışıyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde Sivas'tayım. Doktor öğrencisiyim. Doktorumu bitirmek üzereyim. Biraz yoğunum bugünlerde. Slaytımda e, takım e, şeyler olursa, aksaklıklar olursa şimdiden kusuruma bakmayın lütfen. Hemen ekrana yansıtıp sunumuma başlamak istiyorum. Evet. Ekrana şöyle. Evet. Evet hocam. Şimdi evet. Evet. Şimdi ben bu çalışmada toplumsal cinsiyet tartışmaları ışığında kadına yönelik aile içi şiddet ve İslam konularını ele almayı amaçladım. Ee, Türkiye'de kadına yönelik şiddet resmi istatistiklerde görüldüğü üzere son zamanlarda en çok problem haline gelen konulardandır. Ee, ve toplumsal cinsiyet olgusunu feminizm tartışmaları ışığında ele almak, mevcut İslami söylemlerin ataerkillik ve şiddet ile ilişkisi bu çalışmanın konusu. Çalışmamın amacı ve önemi, e, kadına yönelik şiddet konusunun toplumsal cinsiyet ve İslami kaynaklardaki e, yorumlamasının kadına yönelik aile içi şiddet üzerindeki etkisini e, amaçladım bu çalışmada. E, Kadına yönelik şiddeti feminist teoriler ışığında ataerkil toplumsal cinsiyet tartışmaları bağlamında ve İslami kaynaklar çerçevesinde ele almak problemin temeline inmek açısından önem arz etmektedir. Ee, çalışmanın yöntemi ise literatür taraması kapsamında e, konunun teorik çerçevesi ele alınmıştır. Buna göre kadına yönelik şiddet ile ataerkillik ve erilik arasında ilişki anlaşılmaya çalışılmıştır. Kadına yönelik şiddetin çoğunlukla aile içinde ve erkekten kadına doğru olduğu istatistiklerde karşımıza çıkmaktadır. Çalışmada güncel verilere rastlanmadığı için kullanılan resmi istatistiki veriler TÜİK'in, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçmiş yıllardaki verileridir. Öncelikle kadına yönelik şiddetin kısa bir nedenlerine değinmek isterim.
E, bu nedenler şöyle ifade edilebilir. Şiddet uygulayan erkeklerin özellikleri, şiddetin, e, pardon, kadınların toplumsal cinsiyet rolleri ve tutumları, şiddet gören kadınların şiddeti içselleştirmesi, erkeklerin şiddete karşı tutumları, e, toplumun şiddete karşı tolerans göstermesi ve erken yaşta evlilikler bunlara örnek gösterilebilir. E, evet. Şimdi şiddet ve ataerkillik ilişkisine değinecek olursam da erillik, ataerki, ataerkillik ve erkeklik kavramları e, küçük ayrıntılarla birbirlerinden farklı olmasına rağmen bu çalışmada ben birbirlerinin yerine kullanmayı tercih ettim. E, çünkü her, her e, kavramların hepsi e, şiddeti tetikleyen e, etkenler olduğu için. E, Kadına yönelik şiddet genellikle erilliğin oldukça yoğun görüldüğü sosyal çevrelerde, ülkelerde, kültürlerde e, karşımıza çıkmaktadır. Bu durum aynı zamanda kadının da statüsünü ve konumunu belirleyerek ona atfedilen değeri ortaya çıkarmaktadır. İslam'da kadına yönelik şiddet olgusuna bakacak olursak da günümüzde bilindiği üzere her geçen gün şiddet hızlı bir şekilde artmakta. Kadına yönelik şiddetin de pek çok sebebi bulunmakta, evet. Peki, kadına yönelik aile içi şiddet ile dini motivasyonlar arasında ilişki var mıdır? Varsa nasıl bir ilişki vardır? Dini söylemler kadına yönelik şiddeti olumsuz manada etkilemekte midir? Bu konuda e, tartışılan en çok konu olan Nisa suresi otuz dördüncü ayete şöyle baktığımızda burada e, kadınlardan işte kadınlara öğüt verilmesi gerektiği, öğüt veril, öğütleri kabul etmezse eğer onları dövün şeklinde bir tercüme karşımıza çıkıyor. E, bu ayetin e, yorumlanması ile ilgili bir takım e, farklı görüşler söz konusu. Şimdi e, onlara, bu tartışmalara değinmek istiyorum. Mesela Dilipak'a, Dilipak'a göre e, burada erkeğin e, gücüne güvenerek ağır bir darbe uygulamasına sınır getiriliyor. E, yani burada şiddete izin verilmiş değil, şarta bağlanmış diyor Dilipak. Hidayet Şefkat Tupsal ona göre de e, Kur'an'da erkek egemen bir gelenek söz konusu. E, kadınla erkeğin birbirine toplumsal ilişkiler açısından Kur'an değerlendiren Kur'an-ı Kerim pasajları toplumun ataerkil yapılanmasından kaynaklı geleneklerden kaynaklı olduğunu ifade ediyor. Fatma Gül Berktay'a göre ise kadın ve erkek kimlikleri e, iktidar yapılarına ilişkin düşüncelerimizi belirlediği için e, bunların e, değerlendirilmesi önem arz ediyor.
Güler'e göre, İlhami Güler'e göre ise kadın sorunu İslam'ın yumuşak karnı olmaktan çıkarılmak isteniyorsa e, kadınla temel metinlerdeki işte Kur'an-ı Kerim ve hadisleri ifade ediyor herhalde burada temel metin kastıyla. E, eğer kadın ve erkek ilişkileri üzerine söylenenleri e, tarihsel bağlamında cinsiyetler arasındaki eşitliğe değinmek önemli. Yani bu doğrultuda Arap dilinin erkeksi, ataerkil yapısı göz önünde bulundurularak anlaşılmaya çalışılmalıdır der. Taslaman'a göre ise e, Kur'an-ı Kerim'de şiddet ifadesine yer verilmemektedir. E, buna göre o da e, yani e, Ahzab suresinden ifade ediyor, dövmek gibi bir eyleme tavsiye verilmez diyor. E, dini kaynak bağlamında İslami söylemlerin yorulmasında, e, yorumlanmasında eril tahakkümün tarih boyunca ön plana çıkması kadınlık şiddetin sürdürülmesinin önemli bir rol oynadığı belirtilebilir. Dolayısıyla bu söylemden uzaklaştırılmadan cinsiyet eşitliğine bağlı olarak uygulamalardaki etkileri görmek mümkün olmayacaktır. Şimdi kadına yönelik şiddetin ülkemizdeki boyutlarına kısaca değinecek olursak da TÜİK resmi sitesinde e, rastlanan veriler iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasına ait olduğu için bu veriler doğrultusunda yorumlama yoluna gidilmiştir. Ve bu e, yorumlamalarda e, kadına yönelik yakın partner şiddetine ve Türkiye'de kadına yönelik aile içi şiddetin yaş ve eğitim yönlerinden farklılığına değinilmektedir. Bu verilerde kısaca e, ben... Heh, merhabalar hocam. Evet hocam, sesiniz geliyor.
Ayşe Hocam. Ayşe Hocam beni duyabiliyor musunuz? Ayşe Hocam.
Alo, pardon. Hocam merhaba.
Sesimi duyuyor musunuz hocam?
Hocam merhaba. Bir aksilik mi oldu acaba?
Hmm, Ne oldu hocam? Sunuma devam ediyordunuz.
E, hocam e, ben sunuma otuz geçe başladım ama e, anlayamadığım bir sebepten kaynaklı.
Ne oldu hocam? Sunuma devam edebilirsiniz. Bu bizden yana bir aksaklık yok şu an.
Hocam.
Duyabiliyor musunuz Ayşe Hocam?
Evet hocam duyuyorum. E, yalnız ben sunuma önceden başlamıştım şu anda. O kayıt mı altına mı alındı acaba?
Hocam sunumunuz devam ediyordu. Ee, siz başka bir ses duymuşsunuz gibi e, konuşmaya başlayınca ben anlayamadım ne olduğunu açıkçası.
Evet.
Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Hocam şu anda bir kar Hocam karışıklık oluyor şu anda. Ben anlayamadım nedenlerden. Sunumum de devam ediyordu hocam. Bir anda bir durdu falan, anlayamadım.
Hocam kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ekran paylaşımınızda şu an bir sıkıntı yok. Biz sunumunuzu görüyoruz hala.
Hocam bir saniye hocam. Bir kendi kaydettiğimi dinliyorum şu anda. Bir aksilik oluyor. Ee, hocam
Ayşe Hocam yeniden ekran paylaşımı yapabilirsiniz.
hocam yapacağım ama şöyle bir durum var. Şimdiye kadar yaptıklarım, yaptığım sunumlar tekrar benim kulağıma geliyor. Bu şu an yankı yapıyor. Ben de sebebini çözmeye çalışıyorum.
Arka fonda YouTube açık olabilir mi? Canlı yayın açıksa
Ha, evet, evet olabilir hocam. Şöyle kapatayım onu. Evet, ondan kaynaklanmış.
lütfen hocam.
Kusura, kusura bakmayın lütfen. Ee,
Estağfurullah hocam.
evet. Evet hocam. Şimdi buradan devam ediyorum tekrardan. Ee, nerede kalmıştım? <clears throat> Kusura bakmayın lütfen. Ee, öyle bir yankılama olunca bir anda ben de e, herhalde süreyi geçtim diye düşündüm.
Estağfurullah.
Ee, nerede kalmıştım hocam?
TÜİK verilerinden bahsediyordunuz hocam.
Tamam hocam. Hızlı bir şekilde oradan devam edeyim. Ee, kadına yönelik şiddetin boyutlarına değinecek olursam da bu verilere TÜİK, veri, TÜİK verilerine göre e, kadına yönelik fiziksel ve e, cinsel şiddetin iki bin on sekiz yılından iki bin on dört yılına gelinceye kadar e, on üç virgül sekizden on beşe e, gerilediği ifade ediliyor. Bu verilere bakıldığında e, altı bin iki yüz seksenler sayılı kanunun ve KADES uygulamalarının ve İstanbul Sözleşmesi kapsamındaki çalışmaların olumlu sonuç verildiği ifade edilebilir. Ancak e, O E C D verilerine bakıldığında e, O E C D verilerinde ülkemizde kadına yönelik aile şiddet açısından, aile içi şiddet açısından kadın partner yönü ile Avrupa ülkeleri arasında e, en yüksek orana sahip olduğu görülmekte. Yani ülkemiz Avrupa e, ülkeleri arasında kadına yönelik şiddet vakalarında en yüksek orana sahip. Peki bu konuda çözüm önerilerini ortaya koyabiliriz. Öncelikle önleyici toplumsal tedbirler gerekmektedir. Çünkü şiddet var olduktan sonra, meydana geldikten sonra bu döngüsel bir şekilde devam edebiliyor ve bu döngüyü bir şekilde toplumsal nedenlerle, kurumsal nedenlerle kırmamız ve engellememiz gerekiyor. Biz sosyolog olarak da bu konuda şu tavsiyeleri ön plana çıkarmam, ben sosyolog olarak ön plana çıkarmamız gerektiğini vurgulamak isterim. Kadına yönelik şiddetle mücadele için eğitim kademelerinin tamamında bu ilkokuldan başlayabilir, hatta anaokulundan başlayarak çocukların yaş grubuna göre bağlı olarak, gençlerin ve bireylerin kültürel eğitim düzeyine bağlı olarak toplumsal cinsiyet eşitliği ve adaleti üzerine çalışmalar yapılmalıdır. Eğer böyle bir çalışmalar yapılırsa bu şiddeti engellemeye yönelik bir algı oluşturularak önleyici tedbir geliştirilebilir. Ayrıca bu şiddetin içselleştirilmesi söz konusu kadınlar arasında bu içselleştirmeyi engelleme adına e, toplumsal cinsiyet eğitimleri oldukça önemli. Bu algıyı kıracak olan, bu döngüyü kıracak olan, e, evet ataerkil bir problem söz konusu. Bir de bunun yanı sıra kadının da bu döngüyü kırması gerekiyor. Bunu içselleştirmemesi ve kabullenmemesi gerekiyor. E, ayrıca aileler için, e, ailenin bireyleri için, çünkü e, aile bireyin ilk sosyalleştiği bir kurum olduğu için burada e, verilecek e, ailelerin birbiri arasındaki iletişime yönelik verilecek kurs önemli a, olmakta, önem arz etmekte ve bu kurslar belediyeler ve S T K'lar tarafından verilebilmelidir. Sadece kurumlara bunu yüklemek, kurumlardan bunları beklemek e, önemli ama bunun yanı sıra belediyelerin ve sivil toplum kuruluşlarının da yardımcı, destekçi olması gerekiyor, önleyici olması gerekiyor. Bir diğer husus da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dini söylemlerdeki kadına yönelik şiddeti ele alan ifadelerin yanlış yorumlanma ihtimaline karşılık ve halihazırda yanlış yorumlanan ifadelerin bertaraf edilmesine yönelik ortam bir söylem geliştirmesi gerekiyor. Bu noktada yine sosyologlardan destek alabilmeliler. Felsefe, psiko, felsefe alanından, psikologlardan, yani sosyal bilimlerden destek alması gerekmekte. Çünkü dini argümanlar Türk toplumu gibi geleneksel toplumlarda öncelik taşımakta. E, halihazırda böyle öncelik taşıyorsa o zaman biz de e, insanların bu yanlış algılarını kıracak çalışmaları e, yaparsak şiddetin döngüsünü kırmış oluruz. E, ayrıca medyaya, e, yazılı ve görsel medyaya çok önemli yükler, e, misyon, görevler düşmekte.
Şiddet haberlerinin sunuş şeklinde bir takım problemlere rastlanmakta e, ve bu problem, e, bu haberlerin sunuş şekline sınırlandırılması gerek, getirilmesi gerekmekte. Örneğin e, şiddet içerikli haberlerde görsel ve işitsel ayrıntılara çok fazla yer veriliyor. Bu e, ayrıntılarda toplumda e, şiddetin adeta özendirilmesine e, özendirilmesine neden olabilir. E, nitekim e, bu da yeni bir araştırma konusu olabilmekte. E, belki de e, hani şey varsayabilirim şu anda bu haberleri izleyen, şiddet haberlerinden e, o rol model alarak bunu gerçekleştiren e, bir toplumsal grup söz konusu olabilir. E, bunu engellemeye yönelik de e, detayları e, şey yapmak lazım, bertaraf etmek gerekiyor. E, bu hususta RTÜK'ün e, aile ve sosyal hizmetlerden olsun, meslek kuruluşlarından olsun, sivil toplum kuruluşlarından görüş alarak gerçekten e, çalışmalar yürütmesi gerekiyor. E, son olarak da e, KADES uygulamaları söz konusu. E, KADES uygulamaların e, hani bu şiddetin TÜİK verilerine göre e, düştüğü, iki bin on sekizden iki bin on dörde göre e, azaldığı ifadeleri yer alıyordu TÜİK'in verilerinde. Eğer hani bu düştüyse bu kade, KADES uygulamaların da rol olduğu söylenebilir. E, benzer şekilde de e, altmış iki seksen beş sayılı kanunun uygulamaları ve e, şönem hizmetlerinin e, başarı boyutunu ölçmeye yönelik çalışmalar yerinde olacaktır e, diye düşünüyorum. E, şöyle ifade edebilirim son olarak. E, TÜİK verilerine göre iki bin on sekiz, iki bin sekizden iki bin on dört yılına kadar şiddet oranlarında azalma söz konusu, ancak O E C D verilerine bakıldığında kadına yönelik şiddetle mücadele henüz yolun başında olduğumuzu ve bu konuda sosyolojik çalışmalara ağırlık vermemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Bu çalışmada kadına yönelik şiddet problemi toplumsal cinsiyet sorununu da İslami söylemler açısından ele almıştır. Ve bu konuda toplumsal cinsiyet eşitliği ve adalet üzerine politik söylemler, kamusal farkındalık çalışmaları ve eğitimde çocuklar için toplumsal cinsiyet eşitliği ve İslami söylemlerden kadın karşıtı söylemlerin uzaklaştırılması önem arz etmektedir. Benim söylemek istediğim bunlar hocalarım. Ee, sizlerin sorusu varsa.